Botobüs nedir? Botobüs yani botanik otobüs. Bir belediyecilik harikası. <laughs> Botobüs size sadece ulaşım değil, yaz aylarında ailenizle bir mangal keyfi ve kışın yağan yağmurlarda çamur banyosuyla güzellik hizmeti de sağlıyor. İyi ki varsın botobüs. Teşekkürler botobüs. Bitkileriyle fotosentez yaparak karbon emisyonunu azaltan botobüs, aynı zamanda otobüs çatısını güneş ışınlarına direkt maruz bırakmadığı için enerjiden tasarruf sağlıyor ve klima performansını arttırıyor. Boşa akan klima suyu da değerlendirilerek ekolojik çatıdaki bitkiler sulanmış oluyor. Ah, mis gibi çim koktu. Belediyecilikte adeta çığır açacak bu fikri siz de uygulayarak doğaya katkı sağlayabilirsiniz. Nasıl mı? Kendi kafanıza bir çim adam koyarak yapacağınız fotosentez sayesinde yılda on iki dönüm araziyi kurtarmış olabileceğinizi biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz çünkü dübürümden salladım. Ama kulağa hoş geliyor değil mi? Gerçek çevrecilik bu değil. Gerçek çevrecilik bu değil. Size de yardım.